Merhabalar sevgili arkadaşlar, sizlerden çok sayıda soru geliyor. Onlara toplu bir cevap olması açısından bu videoyu çekmek istedim. Ee, üniversitelerde uzaktan eğitime geçildi. Bildiğiniz üzere, bilmeyenler varsa da öğrenmiş oldular. Ee, ilk öğretimde okuyan arkadaşlarımız, sekizinci sınıfa kadar olan ve lise kademesinde okuyan arkadaşlarımız da e, uzaktan eğitime geçilip geçilmeyeceğini Milli Eğitim Bakanlığı'nda e, bunu merak ediyorlar. Şimdi üniversitelerde neden uzaktan eğitime geçildi sevgili arkadaşlar? Çünkü e, üniversitelere, e, üniversiteli kardeşlerimizin kaldığı K Y K yurtları, yurt genel, e, Türkiye genelindeki bütün K Y K yurtları depremden zarar gören vatandaşlarımızın barınmaları için onlara tahsis edildi. E, dolayısıyla da üniversiteli kardeşlerimizin e, kalacak yerleri kalmadı. Öncelik depremzedelerimizin olduğu için bu nedenle uzaktan eğitime geçildi. E, ilk öğretim kademesinde ilk sekiz yılda pansiyon olayı yok bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla da ilk öğretimde uzaktan eğitim ve geçilmesi gibi bir durum söz konusu değil. yirmi Şubat'ta eğitim öğretime başlayacağız Milli Eğitim'de. E, lise kademesinde ise e, pansiyonu olan liselerimiz var. E, deprem bölgesi çevresindeki illerimizde belki bölgesel olarak e, uzaktan eğitim olabilir. Belki diyorum, bakın bu sadece bir tahmin benim için. Çünkü ne kadar vatandaşımızın e, K Y K yurtlarına yerleştirildiği, ne kadarının şu an daha hala barınma ihtiyacın e, da olduğunu bilmiyorum. Sayıları bilmiyorum. E, o konuda yetkili değilim. Ya, bölgesel anlamda uzaktan eğitim olabilir liselerde. E, ama onun haricinde Türkiye genelinde liselerde bir uzaktan eğitime e, geçileceğini düşünmüyorum. E, bu konudaki bilgilendirmem sizleri bu şekilde. Sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.